Evet arkadaşlar, bugün Stickman Party oynayacağız, 7 oyun. Hayaletten kaçma. Abo, bir tanesi öldü. Kaç kaç. Beni görme. Gelme. Hayır, ikimiz kaldık. Kaç. Bana gelme. Hadi. Oo. Biz kazandık. O 2 puan aldı. O da 0 0 3 2. Güzel. Yarış. Şimdi yarışacağız. Birinci olacağız. Hadi bakalım. Geçelim. Burada mı geçelim? Aa hayır ya. Hadi. Ne oldu? Takıldım bir şey. Gitmiyor. Aa, şeye takılmış. Hayır, sonuç olmayayım. Reklam çıktı. Hayır. Kaybettik ya. Hayır. O 2 puan aldı. 3 puan aldı. O da 1 puan aldı. Ben alamadım ya. O yeşilli çok puan oldu. Dinamit. Ben de mi dinamit? Kime vereceğim? Ah. Hayır, kaç. Görme beni. Aa, patladı. Tamam, ver bana. Patla. Oh, sonunda patladı. Var ya, sandım ben de patlayacak. Oyun hile yapar sandım. Sarılı ilk öldü. Şimdi bu ne? Füze savaşı. Nerede benim füzem? Abo, aldım füzem. Çok iyi oynarım bu oyunu. Şöyle bazukalarımızı... Amacım öldürmek mi adamı? Hayır. Gel buraya. İşim bitti Keloğlan. Oo, puh, bazuka. Bazuka uzmanı. Ben çok bazuka uzmanıyım. İyi, iyileşelim birazcık. Ben can toplayacağım. Can toplayalım.
Bomba. Patlayacak, kaç. Puf. Gel artık. Vuracağım hadi. Alalım bunu da. Aha, öldüm. Hayır, kendimi vurdum. Kazandık. Reklam çıktı. Haydi artık, çarpı nerede? Tamam. 9 puanım var. 7, 5 puanı var. 8. Sarı çok düşük puan olarak. Ha, hızlı tekme var. Daha hızlıyım. Hadi. Hadi, hayır. Hadi. Haydi. Aynı anda mı kazandık? Aynı anda bitirmişiz. 3 aldım. O 2 aldı. Gene sarı. Oo bak, onu aynı anda bitirdiğim için herkes puan aldı. Şimdi kartopu savaşı. Sarı yine gitti. Alın size kar topu. Hayır, ben de gittim. Hayır, ikisi vs atıyor. Kim alacak acaba? Bu ne? Üçün oyuncu 3. Bir puan aldım ya. 2 aldı o. Yeşil 3 aldı. Yeşille beraberim şu an. Son oyun herhalde bu. Buraya gelin. İttireceğim seni. Sarıyı ittirdim. Ya. Kim kazanır? Mavi kazandı. Hayır. İnşallah yenilmem. Bir puan aldım. Hayır. 12. 15. Hayır. Yeşil kazandı. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.